Merhaba arkadaşlar, EntreCom ile İlk Adım Atanlar serimize hoş geldiniz. Karşımızda Ahmet Yaman, e, KoyKirala girişiminden. Merhaba Ahmet.
Merhabalar Ali Osman.
Nasılsın, iyi misin? Her şey yolunda mı?
İyiyim, çok sağ ol. Her şey yolunda, harika gidiyor. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bu virüs dönemi devam ederken evden çalışmaya devam ediyoruz.
Evet, ben de evimi ofis haline getirdim. Şu an evden çalışıyorum.
Evet, tüm girişimler bu halde sanırım.
Aynen öyle.
E, e, evet Ahmet, kısaca kendinden ve e, KoyKirala ekibinden bahsedebilir misin?
Tabii. Ben Ahmet Yaman, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. KoyKirala girişimimiz iki bin yirminin başlarında aslında bir fikir olarak ortaya çıktı. Bunun tabii temellendirmesi çok daha öncelere dayanıyor. KoyKirala insanların sürekli olarak kullanmadığı eşyalardan bir değer yaratabilmesini, bunlardan para kazanabilmesini, aynı zamanda ihtiyaç duyulan bir ürüne tasarruflu bir şekilde ulaşılabilmeyi hedefleyen bir girişimdir, bir pazar yeri platformudur. Ekibimiz şu anda altı kişi çalışıyor.
Güzel. Evet, İstersen onları da tanıt biraz.
Tabii. Kerem ve Kaan, e, ekibimizin aslında ürün geliştirmesinden ve yazılım işlerinden sorumlu olarak çalışıyor. Hüseyin sosyal medya işlerinden, Furkan pazarlamadan, Bünyamin de içerik üretiminden sorumlu. E, EntreCom sayesinde ekibimizi genişlettik. E, bazı eksiklerimiz vardı özellikle pazarlama konusunda. EntreCom sayesinde, e, Furkan arkadaşımızla tanışıp, e, ekibimizi büyüttük.
Güzel. O zaman şöyle söyleyelim. Eğer bir ekiple de, e, ekibinizle ve girişiminizle katılıyor olsanız dahi EntreCom ile yeni, yanınıza yeni arkadaşlar, yeni ekip arkadaşlar edinebilirsiniz. Evet.
Kesinlikle öyle. Yani ne kadar bizim, e, diğer arkadaşlara göre büyük bir ekibimiz olsa da hala eksiklerimiz vardı. Bu eksikleri EntreCom sayesinde kapattık.
Evet, çok güzel Ahmet. Ee, biraz e, girişimden bahsettin ama biraz daha ayrıntıya girerek yani KoyKirala nedir ve aslında nereden doğdu, çıkış noktası nedir bahsedebilir misin?
Tabii. KoyKirala aslında kısaca tabiriyle bir kiralama platformu. İnsanların sürekli olarak kullanmadığı ürünlerden bir değer yaratmasını hedefliyoruz. Buradaki ana gayemiz paylaşım ekonomisiyle aslında daha fazla tüketmeden insanların sahip olduğu ürünleri başkalarıyla paylaşarak daha çevreci bir toplum oluşmayı hedefliyoruz. Yani KoyKirala girişimin çıkış hikayesine gelecek olursak aslında benim çocukluktan beri böyle, e, kiralamaya karşı bir merakım var. E, zaten ticaretle de uğraşıyorum. E, daha bundan yaklaşık dokuz sene önce bisikletimi kiralamıştım. Bir yurtta kalıyordum. Orada üniversiteli abime bisikletimi kiralamıştım.
E, aradan yıllar geçti. Sonradan e, bir yerden ben beş tane çadır aldım ve bu çadırı kiralayıp para kazanmayı hedefledim. E, bu işte tuttu. Letgo üzerinden çadırlarımı kiralıyordum. E, ama orada insanlara ulaşmak çok da kolay olmuyordu açıkçası. Çünkü Letgo ikinci el olarak ürünlerin satıldığı bir platformdu. Ben dedim bunun neden kiralama versiyonu olmasın? Buradan da bir yola çıkarak e, biraz da piyasayı araştırdım. E, sonrasında işte ilk Çekirdek Big Bang girişimlerinden iki bin on altı yılında Bumerang'da vardı. Bunu da izleme şansım oldu. İzledikten sonra e, bu sistemi biraz daha araştırıp e, nasıl var olabileceğini düşündük. Daha sonrasında problemleri, müşteri, müşteri potansiyeli taşıyan kişilerin problemlerini dinledik. Ve böyle bir fikrin ileride gelecek vaat ettiğini de gördük. E, ve e, fikri uygulamaya geçirmeye aslında başladık.
Güzel. E, peki bu Koy Kirala'nın hikayesinde e, EntreCom nerede devreye girdi? Nerede bu Koy Kirala'yla tanıştı?
Şöyle ki aslında biz EntreCom'a girmeden önce e, Hamdi Ulukaya girişiminde yer aldık. Bundan sonrasında da G B S Dijital programına katıldık. Girişimcilik Vakfı'nın desteklediği bir program. E, burada ürünümüzü problemin tespitinden ürün geliştirmeye kadar birçok noktada e, gerek mentor destekleriyle gerek e, arkadaşlarımız, ekibimizin desteğiyle bir yere kadar getirdik. EntreCom bu sürecin aslında e, tuzu biberi oldu en son. E, önceden, daha önceden yaptığımız şeyleri tekrar edip daha emin adımlarla e, bunları gerçekleştirmeye başladık. E, EntreCom'un katkısı aslında bir yandan ekibimizi büyütmede katkıda bulundu. Bir yandan daha önceki yaptığımız e, ama hala da bazı eksikleri olan yerleri kapatma fırsatı tanıdı. Şu an daha sağlam, daha emin adımlarla ilerleyen bir girişimiz.
Güzel. Yani buradan da şunu tekrardan söyleyelim. Eğer bir girişiminizde başlamışsınız, yani halihazırda ilerlemişseniz dahi EntreCom ilk adım atanlara katılarak daha emin adımlar ve daha sağlam bir temelle yolunuza devam edebilirsiniz.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Evet, peki Ahmet, biraz daha program sürecinden ben bahsetmeni isteyeceğim. Bu program boyunca senin en yani girişime en çok katkısı olduğunu düşündüğün yani kanvas, süreç, görev hangisiydi?
Burada aslında ilk adımları biz daha önceden yaptığımız için ekstra bir yorgunluk hissetmedik. Ee, ama ilk adımı atanları tamamladıktan sonra sürecin çok daha güzelleştiğini gördüm ben. Ee, daha böyle iç içe sürekli toplantılar yaparak ilerlemeye başladık. Ee, burada aklımıza takılan her soruyu anında e, Enis Bey'e sorarak cevap bulabildik. Aynı zamanda girişimlerin birbiri arasındaki sinerjiyi de daha güçlenmiş oldu bu süreçte. Birbirimize de yardım etmeye başladık.
Bu şekilde destek oldu diyebilirim ben EntreCom.
Güzel. Yani sadece bu görevler, kanvaslarda değil, bir community olmanın da faydasını görerek birbirine destek olan bir e, community'de yer alıyorsunuz. Şunu da ben şunu da sormak istiyorum.
Kesinlikle.
Yani e, peki bu KoyKirala'nın yani EntreCom sürecinden sonra neler yapmak istiyor? Yani şimdi EntreCom'u ilk adım atanlar programını bitirdiniz ve harekete geçenler programını kabul edildiniz. Bundan sonra KoyKirala yoluna nasıl devam edecek?
Evet.
Gelecek hedefleri nedir?
Şöyle ki harekete geçenler etabında yine bizim tamamlamamız gereken bazı görevler olacak. Bunların birçoğunu biz önceden yaptık ama tekrar üzerinden geçeceğiz. Bizim de daha önce ilk defa yaptığımız şeyler olduğu için bazı eksiklerimiz vardı. Bu eksikleri EntreCom'un ikinci etabıyla tamamlamayı düşünüyoruz. En kısa zamanda da ürünümüzü piyasaya sunup gerçek müşterilerle buluşmayı hedefliyoruz. Bunu da yakın zamanda Google Play'e ürünümüzü sunmayı hedefliyoruz. Beta sürümünü çıkarttık. Zaten testlere başlamıştık. Bu testleri geçti şu anda ürünümüz.
Güzel.
Yakın zamanda ürünümüzü piyasaya çıkartıp aslında bu süreci hızlandırmak istiyoruz.
Güzel. Yani aslında e, artık harekete geçip sahneye çıkma yoluna doğru ilerliyorsunuz. Yani bu da oldukça önemli ve e, hani aslında güzel bir adım yani. Gerçekten de gerçek müşterilere e, ürününüzü ulaştırmış olacaksınız.
Aynen öyle. Yani biz ne kadar önceden müşteri görüşmeleri gerçekleştirsek de e, aslında uygulamanın çıktıktan sonraki ulaşacağımız müşteriler çok daha ayrı olacak.
E,
Bizim için çok daha haz verici olacak. E, bunların ötesinde mentörlük desteğini de alabiliyoruz. Hatta yakın zamanda bu mentörlük desteklerin sayısı da arttı. Yani bir girişimde olmazsa olmaz bence mentor desteği. E, ya orada bizim birçok yerde hatamız vardı. Birçok konuda eksiğimiz vardı. Mentörler gerçekten bizi her alanda destekliyorlar. Ee, daha önceki tecrübelerini bize aktarıyorlar. Gönüllü olarak aktarmaları bizi ayrıca mutlu ediyor. Ee, yani EntreCom'da bu konuda çok teşekkür ediyoruz.
yani bizim de gerçekten de yoğun bir e, mentor e, havuzumuz var. Yani her alandan, her sektörden mentörümüz bulunuyor. Yani bu aşamada da yani tüm girişimlerimize destek olmaya devam ediyoruz. Ha, bu sadece senin bulunduğun harekete geçenler programında değil, ilk adım atanların programının sonunda da mentörlük görüşmelerimiz var. Bunu da izleyicilerimize söyleyelim. E, bu mentörlük sürecinden bahsettin. Bir de bizim e, buddylik sürecimiz var biliyorsun. O buddylik sistemi hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl gitti senin için?
Biz de şöyle, e, o süreci aslında doğrudan ben yönetmedim. E, orada daha çok Kerem aktifti. Ben e, sonradan devraldım. Sunumdan itibaren ben devralmaya başladım.
Hı.
O süreçler Kerem'deydi. Çok güzel bir süreç geçirdiğini bana aktardı en azından. E, zaten sürecin sonunda da e, ikinci adıma geçmeye hak kazandık. E, yani Buddy'lerde aslında orada bize çok güzel destekler çıkıyor. Her türlü sorumuzu cevaplıyor. Her türlü desteğini bizden esirgemiyor. Bu da ayrı bir mutluluk verici bence.
Evet, teşekkürler Ahmet. Yani bu güzel yorumların için buradan tüm buddylerimize selam olsun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, şimdi ben senden şunu istiyorum. Yani biraz fazla aktif olmadın ama yani İlk Adım Atanlar programında hiç daha önce e, İlk Adım Atanları duymamış birine İlk Adım Atanlar programı tavsiye edecek olsan ne söylerdin?
Şöyle ki yani daha önceden fikrin olmasa bile muhakkak e, bu EntreCom macerasına atıl derim. Çünkü burada daha önce gerçekten fikri olmayan insanların bir takıma katılarak hep beraber bir şeyler başardıklarını gördüm. Yani burada sadece fikir olmasına da gerek yok. Fikri olan insanlar zaten gelsin diyorum. Onlar bu süreci çok daha hızlı bir şekilde ilerletebiliyorlar. E, kendilerini daha emin adımlarla olması gerektiği gibi e, yönetebiliyorlar. Girişimcilik evet insanın kanında olan bir şey ama bir anda öğrenilen bir şey bana kalırsa. E, EntreCom da bunu çok güzel sağlıyor. E, bunların ötesinde halihazırda bir girişimi olan kişiler de katılabilir. E, zaten bu süreçleri çok hızlı ilerletiyorlar. E, burada aslında bir yandan ağlarını genişletiyorlar ve diğer insanlara yardımcı olabiliyorlar. Güzel bir komite var burada. E, bu komiteyle birlikte insanlar birbirini destekliyor. Yani her aşamada, ister fikir aşamasında olsun, isterse hiç fikri olmasın veyahut da girişim olsun, herkesin bu platforma girmesini tavsiye ederim ben.
Evet, teşekkürler Ahmet. Gerçekten de yani benim söyleyeceğim her şeyi söyledin. Yani fikriniz olsun olmasın her halükarda katılıp e, komünitemize dahil olabilirsiniz. Bu konuda hiçbir kısıtlamamız yok. E, bin bir tane fikir var içeride. Evet, yani bu program hakkında aslında konuşacaklarımız bitti. Ama ben senden bir şey daha istiyorum Ahmet. Yani genç girişimci olacak olan yeni adaylara veya hani beyaz yakalı olan e, girişimci adaylarına ne önerirsin? Tavsiyelerin neler olurdu?
Öncelikle bu yola başlarken e, Cem, e, hemen kazanmayı hedeflememeleri gerektiğini düşünüyorum ben. Yani yolu yol zorluklarla güzelleşiyor. Sürekli bir batıp çıkmalarla, sürekli yeni bir şeyle mücadele etmekle geçiyor. Yani ne kadar bir fikrin sonucunda bir ürün çıkartamasak bile e, o yolda olmak bence çok büyük haz verici ve insanı çok büyük geliştiriyor. Her alanda, yani benim şu an girişimim sayesinde hukuk alanından tutun sigorta alanına, işte motokurye hizmetlerinden e, finansallara kadar her türlü alanda kendimi geliştirmem mecbur mecbur kaldım yani. E, Aslında bu serüvene atılmak insanı çok iyi bir şekilde her yönlü, yani multidisipliner şekilde geliştiriyor. Yani ne aşamada olursan ol, bence bu yola adım at diyorum.
Evet, teşekkürler. Ben de bir genç girişimci olarak bu tavsiyelerini dikkate alacağım. Bu yola en kısa sürede atılacağım, atılacağım diyebilirim. Ee, teşekkürler Ahmet. Çok güzel bir sohbetti. Yani sana da e, girişimine de başarılar diliyorum. Umarım çok daha ileri aşamalara da yakın zamanda geçebilirsiniz.
Ben umarım öyle olur. Ee, genç girişimci olarak seni de daha güzel yerlerde görmeyi bekliyorum.
Teşekkürler. O zaman e, kapatalım artık. E, bizi izleyen arkadaşlarımıza e, şunu söylemek istiyorum. Herhangi bir aşamada hangi fikriniz olsun olmasın, fikriniz varsa girişiminiz olsun olmasın, her türlü ilk adım atanlara katılabilirsiniz. EntreCom bu konuda tam destekle sizlerle olacak. İyi günler.
İyi günler, görüşmek üzere. Yani.